Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Yeniden ranklar sıfırlandı ama yeni bir map geldi. Hep söylüyorduk gameplay'e önem vermeli Fortnite ve şu anda oyuncu sayısı iki buçuk üç katı artmış ve yeniden de çok güzel bir map görüyoruz. E, Cadılar Bayramı şu ana kadar gelmiş geçmiş birinci. En iyi Cadılar Bayramı. on puan vermiştim arkadaşlar biliyorsunuz. Sizler de mutlaka beğenenleriniz varsa haritayı beğendiniz mi? Beğenlerinizi bekliyorum videoda. E, her yerden bir alıntı yapmışlar. Sessiz sinema olsun. İşte Chapter dörtteki Geralt mekanı olsun, Kale, Hades mekanları, e, Çileli Çiftlik bunları yapmışlar. Bakalım nasıl olmuş arkadaşlar, hep birlikte göreceğiz. Siz bu videoyu izlerken biz de Adana'da buluşmada olacağız kardeşlerim. İnşallah videoyu da Fatih abi kanalına atacağım sizler için. Yani Fortnite güzel gidiyor abi. Ben çok beğendim. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü hakikaten bu kabak etkinliği, Cadılar Bayramı etkinliği oyunlara çok sarıyor ve Fortnite'da apayrı sarıyor. Ve kışın tam oynanmalık bir map olmuş. Bakalım nasıl olmuş. Birinci olmaya çalışacağız. Ben de uyumadan dedim. Ee, sabah uçak var çünkü. Sizlere şöyle bir yeniden atayım. Evet, tenha tekerlek. Burası sessiz sinemaya benzediği için arkadaşlar buraya gideceğim. Fortnite abi, işte bu. Senden bunu istiyorduk. Yeni chapter'a geçerken güzel bir adım. Yeniden bir harita gelmesi, rankların sıfırlanması. Battle Royale şu anda iki yüz elli üç yüz bin oynuyor. Sıfır inşallah birlikte yani beş yüz altı yüz bin var. Anlık oyuncu çok iyi bir sayı bir Battle Royale oyunu için. E, totalde de bir milyon sekiz yüz bin falan oynanıyor şu an. Çok iyi. Haydi. Şimdi map'e bir bakalım. Valla tasarım çok güzel bence. Yeniden sevilen bir map çünkü. Bunu Cadılar Bayramı'na. Oo, film oynuyor burada. Çok iyi reis. Çok iyi reis. Abi direkt pompalı. Çok güzel detaylar. Okey, adamı gördüm. Gördüm de. Sadece görmek olmaz. Hemen bana bir şey lazım. A R tarzı bir şey yok mu ya? Tamam, bulduk. Şimdi içinden geçtim onun. Okey. Çok iyi aldık. Harikayız. Muhteşemiz. Şunu aldık. Çok güzel ortam. Hem Chapter bire gittim. Hem e, yeni bir map stili olması Fortnite'ı bayağı bir şey yapmış. Ah! Alın size korku filmi arkadaşlar. <laughs> İşte Fortnite bu. Hem eskilere götürdü bizi. Yenilikleriyle birlikte de e, yani gönlümüze taht kurdu Fortnite. Tebrik ederim. Çok güzel. Map'e de on puan veriyorum abi. Hele şükür bekliyoruz işte biz. Fortnite'tan tamamıyla beklentimiz bunlar. Evet, buraya gelen olacaktır. Birazcık daha loot yapalım mı? Ne oluyor lan? Vay, televizyonlar. Bu televizyonların önemini herkes bilmez. Bu ses ne hocam? Hocam bir şey fırlamıyor değil mi kabaklardan? Eskiden fırlıyordu ya, bak şunların içinden fırlıyordu mesela. Bak.
Şunların içinden bir şeyler fırlıyordu. Tamam, şu an fırlamıyorsa eyvallah hocam. Hadi biz gidelim, direkt adam vuralım ya. Hadi go. Şurada bir fight var. Bak Chapter dörtten de mekanlar eklemişler. Güzel. Abi bir dakika dur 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 dur. Pusmuş adam. <laughs> Adam pusmuş pusmuş. P U B G mi oynuyoruz güzel kardeşim? He? P U B G mi oynuyoruz? Burada da bir kere öldüm mü bitiyor iş. P U B G mi oynuyoruz? Süpürge de var. Okey. Süpürgemiz de var arkadaşlar. Neye niyet neye kısmet. Pompalımız yok ama o biraz sıkıntı oldu. Dur bakalım. Free bir kill almam lazım benim de. Pompalı pompalı pompalı. Kaç hakkım var? beş. Var mı burada pompalı? Yok. Peki hocam. Uzaktan da alırız biz de. Burası tam Chapter dört mekanı. Tam drop var. Drop alalım. Allah'ım drop'a kimse gitmesin ne olur. Kimse yok ki be. Ha, burada şey devam ediyor tamam. Şu dash devam ediyor. Okey. Abi seni alacağım. Seni alacağım. Bas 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 bas. Tamam, Vantuz'un durması çok hoşuma gitti. Süper. Bir drop daha var. Bol bol drop atıyor abi Dinçer abi. Okey. Tamam. Şimdi o şurada bir fight var. Sesi duydunuz mu? O, o da öldü. Ana. Adam follow öldü galiba arkadaşlar. <laughs> Oğlum sizin korkulu rüyanız mı lan? Korkulu rüyanız mı lan?
Pusuyor muydu o? Arada böyle killer yapıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arada böyle killer yapıyorum. Öncelikle özür dilerim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bir dakika. Gel bakalım biraz oyun oynayalım. Build oyunu. Ya ben vurdum ya. Klasik pompa mı vurdu? Yo. Pink de girdi yukarıda bana. Acaba ondan mı ölmedi lan? Abi çok saçma ya. Oğlum adama önce ben vuruyorum. Ben anlamadım arkadaşlar. Testere de çıktı. O benim lootumdu ya. O benim lootumdu kanka, kusura bakma. Biliyorum şu an çok fena. Artık küfür mü ediyorsun? Ne yapıyorsun? Bilmiyorum ama. Bu niye almıyor? Abi şu an bekleyerek oynayacağım yani. Başka çarem var mı abi? Hatta şurada high ground alalım. Şurada bir high ground alalım abi biz. Değil mi? Arkadaşlar diyorsunuz çok güzel değil mi? Yani map oynattırıyor. Yeni bir rank. E, yeni tarz. Adam mı o? Okey. Tamam, bekliyorum kardeşim. No problem. Map'e bayıldım. Yani her yerden bir tasarım almaları falan çok çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
Bekleyeceğiz. Herkes pusarak oynuyor abi son yerde. Güzel testereyle de kill almadık demeyiz arkadaşlar. Baba geliyor bak. Çelik halatımız var. Aa bir dakika, alan bizde abi. Alan bizde abi. Halata bakar mısın? <laughs> Bir dakika, şurada bir fightlama var. Hatta şurada bir loot da var. Tamam. Güzel. Abi ben tak tak oynayacağım. Ciddili tak tak oynayacağım. Son yerde tak tak çok işe yarıyor arkadaşlar. Haritanın her detayına bayıldım. Bunu da oynayacağım. What? Şansıma bak. Tamam. Şurada bir yapı yapalım kendimize. Okey. Güzel yerdeyiz. Diğer oyuncular nerede acaba? Valla benim yerim güzel gibi gibi. Değil mi? Yerim güzel de. Oyuncular çok sağda. Dur ben de oraya gideyim ya. Çok sağda oyuncular. Geldim reis. Geldim reis. Bakalım birinci olabileceğiz mi? Açıyı güzel aldık. Burada adam olabilir. Bak niye tak tak aldığımı göreceksiniz şimdi. Yersin böyle. O benim ilk gördüğüm kişi. Bekleyeceğiz. Tamam. Hemen alana. Hemen alana. O havada asıl olan ne ya? Küpe, fark ettiniz mi? Çok güzel yerdeyim. Kal burada abi. Mis gibi yerdeyim. Tamam. Geleni vuracağız kanka buradan. Altımda bir rakip var. Tam altımda şu an. Bekleyelim. Ağır A W P fightları başladı. Altımdaki neredesin lan? Oğlum harbiden tam korku tüneli gibi yemin ediyorum. Okey. Oradaki sağdan sıkıyor.
Oğlum bıraksana ya. Bir bıraksa oynayacağız zaten. Okey. Aim shot. Birbirlerini yiyorlar. İleriden bana dalabilir. Tamam. Her zaman alan oynayacaksın. Güzel kurulduk. Herkes tryhard oynuyor. Şimdi map yeni ya arkadaşlar. Biraz tecrübeyle oynamak lazım bu map'i. Hafif pozisyon. Bunlar önemli. Zaten hepsi bana çıkacak şimdi. Bir tek build'im yok. Mesela şu adam alan dışı kaldı. Build aldım. Let's go! İşte bu. <laughs> Güzel birinci olduk arkadaşlar. Biraz tecrübeyle oynamak gerekiyordu. Çünkü yeni bir map. Ben de bilmiyorum hani yeni stili nasıl oynarız vesaire diye. Güzeldi arkadaşlar. Ee, güzel bir map olmuş. Harita çok güzel abi. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Beğenilerinizi bekliyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça